Sen yanımda olduğun müddetçe yürüdüğüm yolda ölüm de beni korkutmaz.
Alacağım. Sayende tüm yitirdiklerimize bir bir kavuşuruz Osman'ım.
Kızımıza da kavuşacağız.
Başka çare yok. Bacımın izini bulmak için Akhisar'a gireceğiz.
Halime'yi büyüten rahibe asla konuşmayacak Hristo.
Gelirim Halimem.
Ben size savaşı değil, barışı getirdim. Benim yanımda mısınız?
Sıra Batı'nın topraklarındadır. Saldırın!
Adını, sizi, hiçbir şey hatırlamıyorum.
Düş gördüm. Soyun sopun viran olacak.
Çakal düş gördü de kurdun soyu tükenmez.
Adı Poena.
Ben bu dünyaya alnına hiçbir daim çıkmayacak o adalet mührünü çakmak için geldim. Kayı ahalisi iyilikle yaklaşana minnetini, kötülükle yaklaşana kinini mutlaka gösterir.
Yalnız bana olan minnetiniz için midir bu davet, yoksa size sunduğum şartlardan caydırmak mı isteyeceksiniz?
Aksine yarın istediğin vergiyi vereceğim.
Sargun denen oğlu. Bakışı bakış değildir onun.
Kızımı bulup senin canını alacağım.
Halime seni asla hatırlamayacak.
Anne.
Kızım.
Binlerce nökerle geldim uçlara. Daha binlercesi de yolda.
Bu toprakların hakimi benim. Gelsinler bakalım.
Durduğumuz yerden ses gelecek biiznillah.
Sana vergini getirdik.
Ne demek olur bu Osman Bey? Canına mı susadın yoksa söyle!
Susadım Ulugan'ın canı.